Sütlaç yaparken 1 litre süte ne kadar pirinç konur? Bu videoda bu sorunun cevabına gelin hep birlikte bakalım. Sütlaç yapılışı için gerekli malzemeler: 1 litre süt, 1 su bardağı pirinç, 1 su bardağı toz şeker, 1 tatlı kaşığı nişasta, 1 paket vanilya. Dolayısıyla 1 litre süt için 1 su bardağı pirinç yeterli olacaktır. Bu videoda 1 litre süte ne kadar pirinç konur bu sorunun cevabını vermeye çalıştık. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz altta bulunan beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.